Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman. Bugün Car Mechanic Simulator iki bin yirmi bire kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz. Bakalım üçüncü hikaye arabamız neymiş? İyi günler, merhaba genç adam. Lütfen bana yardım et. Arabamla gezmeye gittim ve arabam işbirliği yapmayı reddetti. Aniden istop etti. Neyse ki bazı iyi gençler beni garajınıza kadar çekti. Onlar olmasaydı düşünmek bile istemiyorum. Lütfen arabamın tekrar çalışır duruma gelebilmesi için neler yapılabileceğine bir bak. Ne olmuş olabilir bilmiyorum. Çünkü altı aylık bir aradan sonra her şey yeni gibi çalışıyordu. Garajını bu kadar uzak bir yere yaptığın için teşekkür ederim. Bu arada tuvaleti kullanayım. Yakında görüşürüz. Volvo iki yüz kırk aracımız. Evet. Arabamızı hemen alalım asansöre. Bakalım. Şuradan bir bakalım neleri varmış. İyi, bütün listesini vermiş zaten kendisi. Yağını değiştireceğiz. Diğer sıvıları değiştireceğiz. Tamam. Trigger'ı falan sökeceğiz yine. Anlaşıldı. O radyatör de bitik. Tamam, bir şey olmaz ya. Kayış bitik durumda. Bu da bitik. O su pompası, hidrolik pompası. Gergi bilyası bitmiş. Kayış ne durumda? Kayış da bitik. Eksantrik dişlisi bitik. Oh maşallah maşallah, marş falan hepsi gitmiş ya. Bir listeye bir bakalım. Bir saniye. Ha, bujiler var. Kontak bobini yok. O zaman buji için mecbur açacağız burayı. Evet. İyi, buralarda bir sıkıntı yok. Yakıt filtremiz sıkıntılı. Marşı alttan sökeceğiz. Bujilerimiz burada. Ben şurada üstte diye açtım orayı ama boşuna açmışım. Oo, bu bujiler bitik durumda. Bu ne durumda? Bu da bitik.
Hepsi bitik bujilerin. Tamam. Ha, bir de sigortaları vardı. A tipi röle demişti. Aynen, bu bitik. Başka bir de B tipi röle. Bu mu acaba? Yok, bu sağlammış. Bunu takalım geri. O zaman şu. Dur bakalım. Tamam, bulduk sıkıntılı parçayı. Tamam. Şimdi kaldıralım arabayı. Var mı buralarda bir sıkıntı? Yok. Şu kauçuk burç sıkıntılı gibi. Yok, vidası şey galiba. Vidası paslanmış. Burçta sıkıntı yok. Burada da yok. Bunda da yok. Bunda da yok. Allah Allah. Bunda da bir sıkıntı yok. Görünmüyor. Bakalım arka taraflarda. Yağ filtremiz var. Marşımız var. Tamam. Oo, debriyaj takımı değişecek. Dur. O zaman aktarma şaftını sökeceğiz. Oo, maşallah. Baskı plakası iyi. Disk gitmiş. Volan sağlam. Tamam. Şimdi benzin pompasını sökmedik. Buji kablolarını söktük. Dişliyi söktük. Radyatör, kayış, marş, su pompası, trigger söktük. Yağ filtresini söktük. Bir şey kalmış sökmediğimiz. E, benzin deposu. Tamam. Buradan başlayalım parçalara şimdi. Evet. Tamam. Buradaki lastiği boşuna sökmüşüz. Bunu takalım geri.
Tamam. Şimdi alttan ne takıyoruz? Yağ filtresini alalım. Kaç istiyordu? yüzde yetmiş beş. Elimizde altmış beşlik varmış. Olsaydı onu takardık. Şimdi debriyaj diskimiz kötü. Baskı plakamız iyiydi. Bilyeye bakalım. Bilye kötü durumda. Aktarma şaftını da takalım. Burayla işimiz bitsin. Burası tamam. Şimdi marş. Marşı alalım. Hmm, marş burada değil miymiş? Evet. Neyimiz var şimdi? Bir araba indirelim. Şimdi şu kapağımızı takalım. Bununla bir işimiz yok. Evet. Dört tane buji alacağız sanırım. Evet. Buji kablolarımız da kötüydü sanırım. Bakalım bir. Evet. Burası tamam. Eksantrik dişlimiz kötü. Kayışımız ne durumda? Bu da kötü. Bilyamız ne durumda?
Dur, radyatörü en son alacağım, dur. Ya radyatör çekil bir şuradan. Şarj dinamosu bitik. Şarj dinamosu elektrik bölümünde miymiş? Su pompamız o da kötü. Motor kayışımız ne durumda? Bu da bitik. Kayışların hepsi bitmiş. Evet. Bir radyatörümüzü de alalım. Tamam. Şimdi A tipi röle, B tipi röle. Onları da alalım. Hemen takalım onları da. Evet, bir listemize bakalım. Yapılmayan kaldı mı? Yakıt filtresi. Heh. Hemen onu da alalım. Hay Allah'ım ya. Evet. Listemiz tamam. Şimdi yağını boşaltalım. Yağımız tamam. Diğer sıvıları doldurduk mu işlem tamamdır. Önce bir boşaltalım dolu olanları.
Tamam, radyatörü sıfır taktık zaten, onun şeyi yok. Suyu yok. Evet. Bunlar da tamam. Her şeyimiz tamam. Artık siparişimizi tamamlayabiliriz. Şimdi şu gereksiz parçaları satalım. Kasamızı açalım. Evet. X ile para geldi. İyi. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.